Belediye Başkanı Şener Söğüt, sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü dolayısıyla Körfez'de çeşitli kurumları ziyaret ederek kadın çalışanların gününü kutladı. sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü nedeniyle bir dizi ziyaret gerçekleştiren Körfez Belediye Başkanı Şener Söğüt, Körfez Belediyesi bünyesinde ücretsiz spor faaliyetleri kapsamında yürütülen zumba çalışmalarına katılan kadınları ziyaret ederek Kadınlar Günü'nü kutladı.
Evet efendim.
Ziyaretlerine devam eden Söğüt ardından Körfez Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'ni eşi Hatice Söğüt'le birlikte ziyaret ederek kadın çalışanlarla bir araya geldi. Körfezli vatandaşlara ücretsiz hizmet veren Komek kursunu da ziyaret eden Söğüt, emeğin ve alın terinin önemine değindi.
Mekan olacak. O dediğiniz zaten biz orada işte hem
Ardından mahalle muhtarlarını da unutmayan Söğüt, beraber ilçemizi gelece, beraber ilçemizin geleceğine yön veriyoruz sözlerine yer verdi.
takdim edelim Ahmet. Tabii tabii. Erkeklere de verelim. Eş... Sevginizle büyütün biraz küçük.